Başkent Ankara'ya gideceğiz. Bir susuzluk çilesini, yükselen su çığlıklarını ekranlarınıza getireceğiz. Üstelik de başkentte su veren en büyük barajlardan biri Çamlıdere Barajı'nın yanı başında.
Çamaşır ne oğlum? Altı ayda bir yıkarız.
Tükene verdim miydi bir hafta susuz kalırız.
Müracaat ediyoruz. O yana müracaat, bu yana müracaat.
Bulaşıkta, çamaşırda, tuvalette.
Yani bu suyla çamaşır temizleniyor mu?
Hayır, mecburuz.
Türkiye'nin başkentinde akla gelmeyecek başa geliyor. Birçok ilçede mahalleler susuzlukla savaşıyor.
yirmi dört saat akmıyor.
Getiriyorlar bidonlarımızı, her taraf bidon. Ev üstüne ne bir bakın, ev üstüne hep bidon.
Tutup da bir hizmet yapmıyorlar.
Aluçbaşı Mahallesi'nde evlerin su ihtiyacı çevre mahallelerdeki çeşmelerden doldurulan bidonlarla karşılanıyor. Dolayısıyla her evde onlarca su bidonu var.
Ankara'nın en büyük barajlarından Çamlıdere Barajı ile aynı adı taşıyan ilçenin Aluçbaşı Mahallesi de Büyükşehir Belediyesi'nin taşıma suyla yönettiği mahallelerden biri.
Çamaşır ne oğlum? Altı ayda bir yıkarız.
Çamaşır yıkayamıyoruz, halı yıkayamıyoruz. Susuzluktan.
Büyükşehir'e kaç tane evrağım var?
Büyükşehir Belediyesi su getirmeyince ilçe belediyesi görevi olmadığı halde su deposu yaptı ancak o da yeterli olmuyor.
Çeşmeyi açtığımızda hiçbir şekilde su akmıyor çünkü tankerle gelen su bitti. Dolayısıyla vatandaş yine susuzlukla mücadele edecek.
Ama şimdi tükene verdim miydi bir hafta susuz kalırız.
Mahallede su durumu hiç yok. Taşıma suyla yönetiliyor bura.
Evler bile taşıma suyla inşa ediliyor.
Mahalleye yeni gelen insanlar ev yaptırmaya çalışıyor ancak inşaatlarda da yine taşıma su devrede, tankerle getirilen suyla harç karılıyor, inşaat devam ediyor. Dolayısıyla değirmen taşıma suyla dönüyor.
Su olmayınca herkes bak burada zorla taşıma suyla ev yapılıyor burada.
Büyükşehir Belediyesi'nin susuzluğa terk ettiği mahallede vatandaş kendi imkanlarıyla depo almış ancak durum içler acısı.
Köyün deposundaki su bitince vatandaşlar evlerin kenarına kendi imkanlarıyla aldıkları su depolarındaki suyu kullanıyor. Bu depoların içindeki su da oldukça kirli. Dolayısıyla bu da insan sağlığını tehdit ediyor.
Bulaşıkta, çamaşırda, tuvalette.
Yani bu suyla çamaşır temizleniyor mu?
Hayır, mecburuz.
Başkentin onlarca mahallesi gibi Aluçbaşı Mahallesi sakinleri de ne fazla ne eksik, yalnızca hizmet istiyor.
Suyumuzu gelsin diye gözlüyoruz.
Müracaat ediyoruz. O yana müracaat, bu yana müracaat.
Defalarca dilekçeler verildi, iletildi ama daha hala bir ilgilenen yok.
Biz hiçbir şey istemiyoruz. Ben tek yalnız su istiyorum.